dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on dokuz Ödev Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ödev Yayınları sayfa on dokuz Güzel Sanatlar, klasik sınıflandırmaya göre fonetik sanatlar, plastik sanatlar ve dramatik sanatlar olmak üzere üçe ayrılır. Edebiyat, fonetik sanatlar içerisinde yer alır. Edebiyatın en çok ilişkide bulunduğu sanat dalları müzik ve resimdir. Edebiyat, sinema ve tiyatroya da kaynaklık eder. Sanat eseri oluşturulurken zaman zaman bilim dallarından yararlanılır. Edebi eseri meydana getirmek isteyen sanatçı psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya gibi bilim dallarından faydalanır. Bu durum edebi esere bilimsel nitelik kazandırmaz. Güzel sanatların farklı alanlarında farklı malzemeler kullanılır. Müzikte sesler, resimde renkler, heykelde taş, mermer ve ahşap sanatçının kullandığı malzemedir. Müzisyen sesleri kullanarak insanda güzel duygular uyandıran besteler oluşturur. Ressam renkleri kullanarak güzel tablolar yapar. Heykeltıraş taşı, mermeri ve ahşabı yontarak heykeller yapar. Güzel sanatlar, güzellik, etkileyicilik, özgünlük, evrensellik gibi özelliklere sahiptir. Metni anlama ve çözümleme bir. Metne göre edebiyatı, bilim ve sanat arasındaki ilişkiye göre açıklayınız. Cevap, edebiyat ve bilimin konusu insandır ve insan içindir. Bilim, deney, gözlem, araştırmalarla doğru bilgilere ve gerçeğe ulaşmamızı sağlar. Edebiyat ise kendi alanında öznel bir anlatım, bakışla güzelliğe ulaşmayı amaçlar ve edebiyat kişiye estetik zevk kazandırmayı da amaçlamaktadır. İkinci metne göre edebiyat, hangi yönlerden bilim insanlarına esin kaynağı olmuştur? Açıklayınız. Cevap, özellikle edebiyatçıların hayal güçleriyle ortaya koydukları gelecek zaman yaşamını konu edinen eserleri bilim adamlarının o hayallerle icatlar ve çalışmalar yapmalarını sağlamaktadır. Örneğin Denizler Altında yirmi bin Fersah adlı anlatıdaki atmosfer ileride bilim adamları tarafından denizaltı üretilmesiyle sonuçlanmaktadır. Üçüncü, bilim ve sanat insanı özellikle çalışmalarını yaparken farklı kulvarda ortak kaderleri paylaşmaktadır. Sözüyle anlatılmak istenen nedir? Açıklayınız. Cevap, örneğin ikisi de üretim zamanlarında çok fazla çalışmaktadırlar. Hatta akıllarını, kalplerini, hayatlarını bu uğurda harcamaktadırlar. Bundan dolayı da yaşadıkları üretim süreci itibari çektikleri sıkıntılar, yaratıcı yönlerinin varlığı ortak kaderleridir.
Dördüncü metinde ortaya konulan bilgi, tespit ve yorumları tutarlılık ve geçerlilik bakımından değerlendiriniz. Cevap, bence metindeki bilgiler ispatlanabilir ya da çürütülebilir bilgilerdir. Bu da metindeki bilgilerin tutarlı ve geçerli olduğunu düşünmekteyim. Beşinci metin ile ilgili tespitlerinizi, eleştirilerinizi ve beğenilerinizi metne dayalı olarak ifade ediniz. Cevap, metin bence bilim ile edebiyat arasındaki ilişkiyi, bilimin edebiyatçının hayal gücünden nasıl faydalandığını, bazı ülkelerin de edebiyatı kendi çıkarlar doğrultusunda nasıl kullandığı başarılı bir şekilde iyi örneklerle açıklanmaktadır. dokuzuncu Sınıf Ödev Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa on dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.